Merhaba arkadaşlar, Salih Reis'den hepinize merhaba. Ben Salih. Bugün sizlerle arkadaşlar kutu açılımı yapıyoruz. Bugün önceden açtığımız SGMX7'den çok çok farklı bir ürünü açıyoruz. iPhone 5S açıyoruz arkadaşlar bugün. Şimdi ben sizi şöyle alıyorum. Hemen videoyu bir durduruyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şurada bir paket. Ben daha önceden açtım kutuyu. Böyle bir paket var. Şarj makinesi de burada aslında. Neyse biz oraya sonradan geliriz. Kutusu böyle normal iPhone 5, iPhone tarzı. Burada başta ne çıkıyor? Kullanım kılavuzu gibi bir şey. Burada iPhone 5S bir şey var. Öncelikle Türkiye'den alınmadı arkadaşlar bu. Ve burada stickerlar geliyor. Bu stickerları tabii ki değerlendireceğiz. Stickerlar geliyor burada gördüğünüz gibi. Artık nereye yapıştırırım bilmiyorum. Türkiye'den gelmedi. İngiltere'den geldi diye biliyorum. İngiltere'den geldiğini hatırlıyorum. Bugün alındı zaten. Frank'la verildi parası. Frank'ı Türk lirasına çevirdiğimizde kaç ise. Bu böyle bir şey. Ondan sonra bunu buraya koyalım böyle. Şöyle kutunun içine koyalım. Şimdi burada telefon var. iPhone 5S gri tasarımlı. Şöyle göstereyim size. Kalınlığı, inceliği. Yani hoş bir tasarım ama benim en sevmediğim şey iPhone 5'te kutunun, yani kutunun değil de telefonun kalınlığı ve yani küçük boylu olması. Çok küçük geldi bana yani telefon. iPhone 4'e göre biraz daha iyi ama yani biraz daha büyük yapabilirlermiş. iPhone 6'dan biraz daha küçük mesela gibi. Mesela benim şu an çekimde kullandığım 4 inç olması lazım. Bunun arasında çok fazla fark var yani. Telefonu böyle koyalım. Şöyle. Telefon sonra geleceğiz. Kutunun içinden çıkanlar arkadaşlar böyle bir tane Şarj makinesi iPhone. Şöyle uçlu bildiğiniz gibi. Bunu ben telefonu daha önceden şarj ettiğim için çıkarttım. Böyle de adaptörü var. Bunları da böyle koyalım. Şurada içinden çıkan. Kulaklığına geldik. Kulaklığını da şimdi açacağım. Böyle bir jelatin var kulaklığında. Nerede bunun şeyi? Sıfır bu arada arkadaşlar telefon. Şöyle bunu da koyalım. Bunun içine bir su koymuştuk biz. Önemli değil. Böyle bir tane tasarımı güzel aslında. Yani hoş bir tasarım var. Uzuna da benziyor. Şöyle çıkartalım. Öyle bir sarmış ki adamlar. Bakayım uzunluğuna. 1 metre var. 1,5 metreye yakın. Aynı iPhone'un kulaklığı yani ne diyelim. Apple'ın ürettiği şey yani. Kaliteli olacak illa. Şöyle bir şey. Güzel bir yani kulaklık bence. Bunu da böyle koyalım. Tasarımı çok güzel. Çok çok güzel tasarımı yani. Kulaklıkla yarışır tasarımı. Sonra burada bir tane şey var. Jilete benziyor. Ve jilet şurada. Gördüğünüz gibi. Jilet. Bunu böyle koyalım. Kutuda başka bir şey var mı? Bu kadar mı? Kutu içeriği bu kadardı. Şimdi o zaman telefonun özelliklerine gelecek olursak onda şimdi birazdan geleceğiz. Arkadaşlar böyle bir kutu tasarımı var. Yani kutu tasarımı var diyorum ben de. Telefon böyle gri bir şey. Gördüğümüz gibi. Böyle açalım. Şu an düz görüyorsunuz. Şu an benim tersimde arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben şöyle geçiyorum.
Yani telefonun hızı, yani iPhone hızı bildiğimiz böyle güzel şey var. Aldığımızda mesela şurada ne kadar yürüdüğümüzü 1085 adım atmışız, onu saymış. Ben denemek istiyorum şimdi yani. Videonun altında açıklamalarda yazarım. Yani gerçek mi yoksa telefon sallandığında mı atıyor? Siri'sine gelecek olursak Siri'ye şimdi soracağız. Siri'ye şimdi soracağız arkadaşlar. Bizi tanıyor muymuş acaba? Bakalım. Bizi tanıyor muymuş? Siri, Salih Reis'i YouTube'da tanıyor musun?
İşte Aa Paşa'nın kişi bilgileri.
Telefon babamın olduğundan sebep benim babam da şeyi çıktı. Bunu çıkarttı. YouTube'da beni tanıyor musun?
Senin adın Aa Paşa. Ama arkadaş olduğumuz için sana Salih diyorum.
Kafayı yemiş. Tekrar soralım. YouTube'a gir.
YouTube uygulaması sende yok. Ama istersen App Store'da olup olmadığına bakabiliriz.
Arkadaşlar ben YouTube'u indiriyorum. Şimdi geliriz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi soracağız ona. YouTube'u yükledim. Belki şimdi düzelir. Soralım. Siri, YouTube'da Salih Reis'i tanıyor musun?
İşte Aa Paşa'nın kişi bilgileri.
Yine onu soruyor. O zaman böyle diyor. Siri, YouTube'a gir. Bakın böyle özellikleri hoş. Giriyor direkt. Siri, YouTube'da Salih Reis'i bul.
Tamam, Web'de Salih Reis'i hakkında bunu buldum.
Tamam, webde yanlış anlıyor. Yanlış anladı bayağı. Çok yanlış anladı Siri. YouTube'da Salih Reis'i bul.
İşte Salih Reis'i hakkında Web'de bulduklarım.
Tekrar deneyeceğim. Olmazsa yani yapacak bir şey yok. Bulmak istemiyor biz demek ki. YouTube'da Salih Reis'i bul.
Tamam, Web'de Salih Reis'i hakkında bunu buldum.
Anlamamakta ısrarcı. Ben size arkadaşlar o zaman telefonun normal özelliklerini, sistem özelliklerinden bahsedeyim. Sistem özelliklerini sırasıyla size şimdi söylüyorum. 4 inç ekran büyüklüğü var. Size demin dediğim gibi 4 inç ekran boyutu var. Ekran çözünürlüğü yani 640 çarpı 1300 1136. Piksel yoğunluğu 326 ppi. Ekran teknolojisi de IPS LCD yani. Yani LCD ile şey yapılabiliyor. Ekran dayanıklılığı Corning Gorilla Glass, yani çoğu telefonda kullanılan şey. 16 milyon renk sayısı var. Ekran gövde oranı da %60 diyelim biz. Kamerası ise size şimdi kameradan bir deneyelim kamerasını. Buradan kamerasına girelim. Artık beğenirseniz kamerasını. Mesela şuradan. Ön kamerası 8 megapiksel. Arka kamerasını bilmiyorum ama ön kamerasını şimdi göstereyim. Böyle ön kamerası var şu an. Ön kamerası da bu şekilde, yani çok odaklandığında güzel oluyor aslında. Ondan sonrasına gelecek olursak kamera özelliklerinde yani çoğu telefonda olan özelliklerden fazlaları da var. BCI, coğrafi konum etiketleme, dijital görüntü sabitleyici, elle odaklama, HDR, otomatik odaklanma, panorama, yüz tanıma. Yani yüz tanıma, panorama çoğu telefonda zaten olmayan panorama Samsung Galaxy AC'lerde bile var diye biliyorum. Flash Dual LED, diyafram açıklığı f2.2. Video FPS değeri 30 FPS bana düşük geldi. 60 FPS olabilirdi yani. Sallandığında mesela kamera, bakalım. Bakın şimdi bundaki hız gösterecek bize. Bakın. Yani yine düşük değil ama bunu biraz daha yüksek olması lazım bence. Yani iPhone'sun sen. En yüksek olmak zorundasın bence. Video kayıt çözünürlüğü 1080p Full HD, iPhone 6'da 4K var diye biliyorum ben. Ön kamerası ise 720 FPS. Yani en yüksek, nasıl diyeyim? Arka kamerası 8 megapiksel, ön kamerası da 5 megapiksel, çoğu telefondaki gibi. 4G var. 4.5G desteği yok. Bence en kötü yanı burası. 4G'ye kadar destekliyor. 3G, 2G, 4G var. NFC yok. Yani bu Wi-Fi ağlarında olan bir kablosuz bağlantılarda. Bize kızılötesi yok. Geri her şey var yani. İşletim sistemi de iOS. Versiyon da iOS 7. Yükseltilebilir. Yani şu anda yükseltilebilir versiyonu iOS 9.3. Yani iPhone 7 çıktığında bildiğim kadarıyla iPhone 7'nin daha iOS'tan güncellemesini alamayacağız ve bu çok büyük bir eksiklik diye biliyorum. Düşünüyorum yani. Hafıza kartı mesela şimdi temel donanıma geldiğimizde Yonga seti, yani şu oluyor Yonga seti arkadaşlar diyebiliyorum ben. Kulaklık oluyor diyebiliyorum. Apple A7 işlemcisi de ana işlemcisi Dual Core 1.3 GHz Kylon 64 bit. Şu an yanında görüyorsunuzdur, okuyamadım ben. CPU frekansı 1.3 GHz. 2 çekirdekli 64 bit. Grafik işlemcisi PowerVR G6430. 1 GB RAM var. 16 GB da telefonun kendi hafızası var. En kötü şeyi size söylüyorum. Buna siz hafıza kartı takamıyorsunuz. Yani 32 GB diyelim, 7 GB buna takarız normalde tüm telefonlarımıza. Ama buna takamıyoruz. Bu bence kötü bir iPhone'un şeyi. Ama kendilerini yani kendileri açısından iyi bir şey. 16 GB bu elimdeki. Yani zaten 4 GB'ını kendi alıyor. Geriye 12 GB kalıyor. 12 GB ile yapacağınız şeyler kısıtlanıyor. Yani fotoğrafları mı ayıracaksınız, oyunlara mı, yoksa farklı programlara mı? Yani kısıtlıyor. Bunun iPhone 5'in 32 GB ve 64 GB'a kadar diğer hafıza şeyleri de çeşitleri de var yani. Ama bence şey olabilirmiş. Sistem özellikleri bu kadardı. Şeyine gelecek olursak da App Store'una Android'den çok farklı bir şey var. Mesela WhatsApp var, değil mi? WhatsApp mesela şey var bunda. WhatsApp'ı oldukça değişik. Gerçekten çok değişik. Yani Android kullanıyorsanız bu ne diyebilirsiniz. Böyle yani kişiler mesela sohbetleriniz böyle gözüküyor. Böyle.
Yani bence Android'deki daha iyi. Ya da bundaki daha iyi de olabilir. Bana Android kullandığımdan sebep eskiden kötü geldi. Siri'si de iyi, biz yapamadık. Yani başka bir soru soralım isterseniz Siri. Selamun aleyküm.
Selam Salih.
Aleyküm selam diyeceksin. Ne haber?
İyiyim, teşekkür ederim.
Hadi bay bay.
Tamam Salih, sonra görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar de bir bakayım.
Selam Salih, sabahlıyoruz galiba.
Bak bak, amacını görüyor musun? Sabahlamak amacı. Safari var bunda. Yine de güzel bir telefon. iPhone yani her zaman. Ben şu an kılıfını da taktığımda şimdi göstereyim. Kılıfını da takalım. Kılıfını takınca böyle şu şekilde siyah bir kılıf var. Bunun bir de flash'ını biz bakalım. Flash'ına bakmadık. Size göstereyim şöyle. Ağır çekim var. Ona bakalım. En merak ettiğim şimdi. Merhaba, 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 merhaba. Şimdi izleyeceğiz ağır çekimi. Ağır çekim olmuş mu? Oo. Gerçekten olmuş yani. Ağır çekimi alıyor. Bir silelim bunu. Yine de sonra sileriz. Hızlı çekim her şey var yani. Yok yok. Kamera şeyinde de güzel özellikler var. Böyle bir şey var. Zaten kapat son kullanılanları silme şeyi biliyorsunuzdur bunu. Normalde Türkiye'deki fiyatı aşağıda açıklamada bulabilirsiniz. 1300 lira civarında bir şey olduğunu biliyorum diye tahmin ediyorum ya da diyeyim size. Güzel bir kamera. 8 megapiksel az belki. Yani ondan çok daha yüksek şeyler var. Biz bir flash'ına bakacaktık. Aynen.
Yalnız flash yok. Ben bir flash'ını bulayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bulamadım flash'ını. Videoyu da burada bitiriyorum. Böyle bir telefonda güzel bir like patlaması istiyorum iPhone 5S şerefine. Şu an parlaklığını açtığımdan sebep böyle biraz daha parlak geliyor size. Like patlaması istiyorum arkadaşlar. Salih Reis Vlog kanalında yayınlayacağım bunu yine. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.